Biz rahmetli annemle hep şey derdik, babam eve geç geldiğinde Şükran Hanım seni gene bırakmadı mı derdik. Öyle bir eğlenirdik aramızda. Allah rahmet eylesin. Hani bütün sevinçlere ve kederlere burası aslında şahit oldu. Öyle bir tarih burada. Babam burayı kırk bir yıldır işletiyor. Babamın burası hayatının anlamı gibiydi. Sürekli yılları, emeği hep burada geçti. Uzun zaman bizimle yaşayan insanlar oldu burada. Vefat eden müşterilerimiz oldu. Acı tatlı ne varsa hep birlikte burada kalanlarla beraber yaşadık. Yıkılmayacak, restore edilecek. Restore edilecek. Şükran Oteli'nde kimler kalırdı? Evi olmayan insanlar olurdu. Ailesi olmayan, çalışan, çalışmayan, yemin merasimi için askerlerin aileleri, eşiyle kavga etmiş bir günlük yere ihtiyacı olan insanlar. Eskilerden, daha çocukluğumdan olan turistler gelirdi. Japonu, Ruslar. Hep bir onlarla anı hatıra ufak ufak fotoğrafları olurdu babamın. Sadece buradaki tarihi yaşamak için bile gelenler oluyordu. Şükran Oteli'ni Şükran Oteli yapan belli başlı isimler, Ayten abla. Hala ismi geçtiğinde insanın yüzünde bir gülümseme bırakabiliyor. Bazen atarlı, bazen duygusal, bazen çok neşeliydi. Otururdu bu masaya, elinde iskambil kağıtları, iskambil kağıtlarıyla fal bakardı. Onlarla konuşurdu. Allah rahmet eylesin, bir Fuat amcamız vardı. Onun karşısına geçerdi. Kendi aralarında böyle tatlı tatlı atışırlardı. Emine teyze yıllardır evet bizimle temizlik işlerinden sorumluydu. Sağlığı el verdiğince hep bizimle, babamla birlikte temizlikte yardımcı olurdu. İyi insan.
Buralarda müşteri yoktu. Ondan sonra yüz on dokuzda Ayten ablamız vardı. Dün de onu yolcu ettik. Katibimiz vardı. Katibimiz sobayı yakardı. Ben gündüzden azılıyordum odununu, kömürünü. Çoğu zaman da burada kalıyordum, ben yakıyordum.
Tekir, kızım, gel oğlum, gel. Canım, canım. Çarşaflar orada var.
Şeyde? Yastıkla kılıflar yenge.
Yastıklar yarısı burada.
Bak yarısı buradaymış.
Heh.
Yastıklar burada.
Yarısı burada.
Battaniyeler var.
Battaniyeler var.
Var mı? Yok.
Odalarda var mı başka bilmiyorum. Ama topladım. Bak orada da yastıklar var. Getirelim mi onları da?
Odalar da iyiymiş ya, genişmiş ama kapanması iyi olmamış.
Evet.
Neden kapatıyorlar yenge?
Tadilata giriyor burası.
Tekrar şey mi açılacak yoksa
Bilmiyoruz. Hiç bilmiyoruz.
sahibi tadilata sokuyor?
Onu da birine verseydik ya.
İsteyen olursa veririz Emine teyze.
Saati.
He?
Saati.
Saatim var dedim ya, aldım ben yukarıdaki o Arapça yazılıyı aldım ben.
Yukarıdaki bir taneyi aldım. Şu mavi boncukluyu hatıra. Saatin yanındakine.
İsteyen zaten istediğini söylüyor.
Heh.
Senin sormana gerek yok.
Burası da bizim mutfağımızdı. Çay ocağımız gibi. Burası odamız. Yorganlarımız var. Yastıklarımız var. Toplamışım. Salonlara otururlar, çay içerler, kahve içerler, pişti oynarlar. Burada odamız var. Çift aile odası seksen lira, tek odalar kırk lira. Hani parası olmayan da idare ediyoruz otuz liraya, otuz beş lira idare etmeye bakıyoruz. Burada gidenler Basmane'de hep oteldeler. Çankaya, Basmane. Dağıtıldılar yani. Otellere yerleştirildi şimdilik.
Onun dükkana bırakır mısın? Cem abi oradan alacak bunu.
Tamam, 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 tamam.
Tarifeyi. Tamam. Hatıra onu istemişti.
Tamam, tamam.
Adnan abi, ters konuşmayın, yüksek sesle bağırarak konuşmayın. Anında atar yapar. Her bir şeye tamam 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 der ama bildiğini okur.
İhsan Adnan Ercan. Ee, kırk iki senedir bu otelde yaşıyorum. Yokluktan eşimden ayrıldım. Aydın'da bir hemşerim vardı, o tavsiye etti. Onunla beraber geldim, kaldım. <laughs> İlyas Bey de yani benim her şeyim şimdi artık bitti. O da artık veda edecek. Geldiği zaman ama giremeyecek. Çünkü otel bugün tadilata giriyor. Üzgünüz. Yapacak hiçbir şey yok.
Burada ben kimseye samimi olmadım. O, olmak da istemem. Herkes çünkü samimi olduğun zaman herkes para ver, para ver. Dedim abi benden uzak dur, bende para yok. Otel diye bir şey olmayacak. Hani herkes otel diyor, çatı yıkılacak olduğu gibi. Burada kalan bir tane bayan vardı. <laughs> Kedi onların. Hala bak. Rezilliğe bak vallahi, tam rezillik bak, hiçbir şey değil. Ya gel bir bilgi ver ya, gel bir bilgi ver ya. Bu doğru yıkılıyor. Yani yani yeni baştan restore edecekmiş burayı. Kapıların hepsi gidiyor. Sabahın bir başlıyordu, akşama kadar içiyordu. Abi yapma, etme, eyleme, bak ölecek. Bunun yeğeni var. Geldi bunu aldı. Geliyorum. Bunu aldı. Ambulansı bindirdi. Ambulansı kapının önünde hastaneye girerken Hasan, hastanenin kapısında ölüyor. Çok sevdik. Bu benden çok daha eski. elli beş sene.
Erzurumluyum. Aşçı olarak gemide çalışıyordum. Gemiden geldim buraya. sekiz senedir de Şükran Otel'deyim. Elyas abinin yanında kaldım. Baba oldu. Garibanlara destek çıktı. Bir hatıra olarak bunlar var. El beziler var. Arkadaşlardan alıyoruz. Bana de burada kalan o da yadigar olarak saklayacağım. O da bizim anahtarımız. O da anahtarım. Şükran Otel. Aynı evim gibi. Burası bir yuvaydı. Otelimiz de bugün kapanıyor. Bugün yatıp yarın da burayı terk edip gideceğiz. Verene oldu.
E, iki bin on dokuz yılında çatıda bir yangın çıktı. E, iki bin on dokuzdan sonra çöktük yani hem maddi hem manevi olarak.
Ama tabii biz buranın işletmeciliğini yaptığımız için e, mal sahibi de kendince haklı nedenlerden dolayı restorasyon izni almaya çalışmıştı. Ve burada da bizim için bir sona gelindi. Tadilat sonucunda hani babam devam edebileceği söylendi ama projenin net bir şeyini görmedik. Otel olarak kalacak mı? Müze mi olacak? E, farklı bir şey mi yapılacak? Bunu tam olarak ben bilmiyorum.
Yok kızım yok.
Hep bir aile olarak burada birbirleriyle yaşadılar. Bazen babamlar yemek pişirirlerdi burada, hep birlikte kalanlarla beraber yerlerdi. Bazen dışarıdan söylerlerdi, masayı kurarlar, hep birlikte oturup bir aile olarak kalan müşteriler dahil aşağıda yerlerdi.
Herkes duygulanıyor. Herkes. Sırf ben değil. Emine Hanım da, İlyas'ın kızı da, herkes duygulanıyor. İşte dün geldiler. Herkes ağlamaklı. Yani çaresi yok. Herkes ağlamaklı. Yapacak bir şey yok. Yeni yer hazır. Basmane. Otele.
Bitti yani. Otel, Yeni Şükran Oteli bitti. Çok iyiydik yani. yirmi sekiz sene nasıl geçtiği hiç anlamadım. Kendi işimi kaybediyorum sanki. Ne bileyim, hiç yabancılık çekmedim.
Artık bizim de burayla vedalaşmamız istendi. Biz de bazı hatırası olan eşyalarımızı evimize taşıdık. Burada sürekli kalan müşterilerimizi huzur evine yerleştirdik. Çünkü onların kimsesi yoktu. Geri kalan müşterilerimiz için babam tanıdığı Basmane'deki diğer otellerle iletişime geçti. Dışarıda kalmasınlar diye onlarla anlaştı. Ve hani e, hayatımızın bir bölümü burada, burası için sonlanıyor.